Baktığında ben özetle şunu demek istiyorum. Geçmişimle ilgilenmiyorum. Çünkü geçmiş adı üstünde bitmiş, yaşanmış.
Kesinlikle yani, değil mi?
Benim olmadığım bir zamandan bahsediyoruz. Neyi değiştirebilirim ki zaten? Her şey yaşanmış, bitmiş.
Evet, aynen öyle.
Hani buradaki arayış da kontrol manyaklığı aslında. Ben şahsen bunu yapan hemcinslerimden utanırım yani. Çok üzülürüm onların adına. Ben böyle olmadım. Umarım da hiçbir zaman olmam. Olmayacağım da.
Bir şey söyleyeyim mi? Erkekler arasında böyle olgun düşünen çok az. O yüzden hani iyi ki seni tanımışım. Gerçekten şahane oldu yani.
Oo, Burcu ne haber be?
İyi Kerem, senden ne haber?
Geldim baktım bizim Burcik geldi, selam verdim. Merhaba kardeşim. Merhaba. Akşam geliyorsun.
Evet evet, geleceğim, 9'da oradayım.
Güzel güzel, okey, tamam hadi. Akşam görüşürüz. Kardeşim görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Ne diyorduk? Ne oldu lan? Oğlum daha lafını yutmadın lan. Biri selam verdi sadece. Geçmişe takılmam.
Yok,
ben geçmişe takılmadım. Ben geleceğe takıldım. Görüşürüz. Görüşürsek görüşmüşüzdür. Hani. Şimdi sen bir bize anlat bakalım. Nerede görüştün? Kimler geldi?